Bugün sizlerle şey yapıyoruz.
C H P İstanbul İl Başkanı Canan Kaplancıoğlu İstanbul'un her ilçesindeki C H P binalarına pankartları tekrar asılacağını açıkladı.
Gördüğünüz gibi yanımda Jojo var ve onunla Lamborghini oynuyoruz.
Şimdi bu yüz yirmi sekiz milyar dolar meselesi son on senenin meselesi.
Evet, oyun başladı Jojo. Tamam. Evet, ben bir sigara buldum işte.
Hatta son üç senenin meselesi de denebilir.
Herkes tek sigara, çok sigara bilebilirsiniz.
Bunun gibi böyle pek çok son on senenin meselesi, yirmi senenin meselesi olan ve çözemediğimiz, hala üstünde konuştuğumuz ama her yeni günde de sanki konuşulanları unuttuğumuz konular var.
En az beş tane sigara alabiliyorsunuz. Elinizde sigaralar beş can var.
Şimdi bu yüz yirmi sekiz milyar dolarla ilgili olarak AK Parti cephesinden de nasıl seçildiğini bilmiyorum ama farklı farklı kaynaklardan farklı farklı açıklamalar geliyor.
Sigarayı ateş eden Jojo. Rengi ya bana sana dört canım kal. Bir canım kaldı. O da dört tane.
Zihinsel.
Sido.
Nerede yüz yirmi sekiz milyar dolar?
Bakın soyulmuş.
Kasada kasada.
Pu pu.
Havaya mı uçtu? yüz yirmi sekiz milyar doların otuz altı milyar doları altın ithal edilmişti ve bu altınlar Cumhuriyet altını, bilezik ve benzeri yatırım araçlarına Türk halkının elindeydi.
Bakın pu pu. Lamborghini Jojo geliyor. Jojo. Jojo.
Ben İncelikle Hamza da bilmez ki bunun ne olduğunu. Onlar ne konuştuğunun farkında dahi değiller.
Bakın Jojo ile birlikte.
yüz yirmi sekiz milyar dolar nerede sorusuna AK Parti cephesinden gelen farklı açıklamalarla tartışma sürüyor.
Okey. Jojo bak sana söyleyeyim mi?
AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Hamza Dağ, kasada dedikten bir gün sonra bir başka Genel Başkan Yardımcısı Nurettin Canikli altın ve döviz olarak vatandaşın evinde, bankadaki hesabında dedi.
Bakın eski köyüme gide gitmemi istiyorsanız giderim. Eski köyü gidebiliriz.
Cumhurbaşkanı ise önce salgın ve kullanıldığını söylemişti.
Allah sen yenildin. Jojo ikinci bölümde şimdi. Evet geliyoruz. Jojo geliyor.
yetmiş beş milyar doları Türkiye'deki bankalarda gerçek ve tüzel kişilerin hesaplarında durmaktadır.
Huu! Sigarayı ateş ettim. Bir sıfır şu an.
B şıkkı salgında harcadı.
Bir bir.
C şıkkı işlemleri için kullanıldı dedi. D şıkkı hiçbiri. seksen dört milyona da sorsanız der ki D şıkkı.
Jojo.
Bu hortumdan yüz yirmi sekiz milyar dolar akıtıldı. Hortumcusunuz. Hortumcu olduğunuzu kabul edin.
Hazine Bakanı da Merkez Bankası Başkanı da sessiz ama AK Parti zihniyeti milyar dolar nerede sorusuna yanıt verirken otuz altı milyar dolarla altın ithal edildiğini söyledi.
Ah, yendi Jojo. Ve kazanan benim arkadaşlar. Jojo kazandı.
yetmiş beş milyar doların gerçek ve tüzel kişilerin banka hesabında olduğunu, özel sektörün kırk üç milyar dolarlık yurt dışı döviz borcunun ödendiğini,
Evet gördünüz. Bu.